Evet, Crazy Gaming T R kanalına arkadaşlar arkadaşlar. Ee, e, Survival Games ikinci videosuyla karşınızda arkadaşlar, ben Efkan. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk arkadaşlar. <clears throat>
Arkadaşlar sesim gelmemiş videolarda, onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Yani ben de
Önceki e, korku map'inde arkadaşlar <clears throat> bayağı fail'lıydık parkurda.
Aynen aynen. dört yüz dört not falan terör verdik. Hadi oğlum. Oğlum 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 oğlum. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar.
Ha, ta, ta kılıç, tahta kılıç.
Ryan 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 yedim, Ryan yiyeceğim. Klein Sam. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar. Beni takip et.
Ortaya gel, ortaya, ortaya.
Oğlum bak ortada dayak yerim ben. Uuu şu adamı ye.
Geliyorum sana doğru.
Şu.
Anti sıfır bir benim.
Tamam oğlum. Bana bir, bir şeyler aldın mı sen?
Yok. Gel şu adamı keseyim de sana eşya alayım.
Oo tamam, sağ ol canım benim.
Tim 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 tim.
Oğlum. I am not his god. Oğlum var.
Geliyor musun bana?
Seni mi? Tamam geliyorum dur.
Aa, balta buldum sana, gel.
Geliyorum canım.
Taş balta hem de.
Neredesin ki?
Ha, bir tane daha adam buldum.
Oo. Aa, Allah'ıma yedim. Ye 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 ye.
Kestik. Aha, beni öldürüyor.
Ya, özür dilerim, özür dilerim.
Balta var orada, balta al.
Ama adamı kim yedi ki?
Ben.
Yalan söyleyeyim la, ben yedim la adamı. Birlikte hareket edelim, tamam mı?
Tamam dur.
Aa, troll. Ne yapıyorsun ki?
Dur. Haydi gidelim.
Troll lol lol lol. Hadi gidelim canım benim.
Chest var şurada. Oo, full set.
Yemin et oğlum ya, bir git ya. Ver ya.
Al al. Kask attım.
Oğlum senin atacağın şeyden ne hayır gelir ki?
Kask ve deri bot.
Ha tamam iyi. Aferin. Ne? Demirden mi çıktı?
Hı? Chest plate.
Demir.
Adam kesince çıkmıştı. Ha, bir tane daha chest plate.
Ha tamam.
Aha, taş kılıç.
Yemin et.
Evet.
Oğlum ne kadar çok chest var lan.
Gel gel gel.
Ben de boş chestleri kolluyorum. Neredesin? Canım, arım, balım, çiçeğim, ne yerdesin canım, bebeğim, dedim, nenem. Canım neredesin?
Ben
Buradayım. Arkanda.
arkanda. Uuu, altın iron zırh.
Lan vurma.
Tamam oğlum, şaka yaptım. Gel beni takip et, beni takip et, gel.
Şurada da chest var. Dur ben kaç tane chest... Oo, demir set gel, demir set. Gel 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 gel.
Gel lan gel. Gel, ben ortadayım.
Aha ortada adam var. Bırak lan bırak. Dalma sakın. Dalma sakın adama.
Niye lan? Niye lan?
Dur, al zırhları bir.
Ver lan.
Giy zırhları.
Tamam oğlum bak birlikte dalıyoruz ha. Ben siz dalanın anası.
Dalıyorum onu. O zaman da almıyorum. O bize dalacak zaten.
Tamam.
Tim tim tim.
Geliyor. Geliyor mu lan? Oğlum sen bittin lan. Kimin mahallesinde kim artistlik yapıyorsunuz lan siz? Gel lan buraya gavat. Kaçmasın, tutlu.
Tim.
Tutlu gavatı.
Tim dedim ona.
Tutlu gavatı. Koş.
Lolleyeceğim adamı. Canım da azaldı biraz.
Trolle. Lolleyeceğine trolle trolle.
Trollemekle lollemek aynı.
İşte aynı şey olduğu için ben de söylüyorum. Nerede lan o gavat?
Arkasındayım onun.
Neredesin sen, neredesin gülüm? Bebeğim canım neredesin? Hmm.
Adamın tam arkasındayım ve kesildi. Adamın demir kılıcı varmış.
Neredesin la?
Golden Apple da varmış la. Oha.
Oğlum bak ben şeydeyim, bu, bu futbol sahası var ya.
Evet.
Oradayım ben.
Adam daha gitmiş futbol sahasının oraya ya.
Hadi oğlum gel.
Tamam. Allah, kendimi yaktım. Kendimi yaktım yanlışlıkla.
O altı kişi kalmış.
Demir kılıç. Arkadaşlar bu arada bu maç bizde.
Yani büyük ihtimal.
Futbol sahasına geldim sayılır. Sen ortaya gelsene, ortaya ortaya.
Ortaya mı? Tamam hadi.
Golden Apple'ı alayım. Gördüm seni.
Neredesin?
Adam var adam. Onu keseceğim. Diamond Sword'la adamı kesiyorum.
Aa ben seni gördüm. Ateş yanıyor hatta yanında.
Diamond Sword'la adamı kestim. İnanmıyorum lan.
Oha, lav çukuru. Lav. Bayağı bir lavlı bir yer var.
Oraya gitme. Gitme oraya gitme. Gitme gitme.
Lan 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 lan.
Beyler bu maç bizde ya.
Amin amin. Amin de. Ne işe yarıyor ki lan bu?
Kafalıkta bulursam full setim. Aha Diamond kılıcı da buradaymış adam.
Bu kim lan böyle? Bu ne lan?
Lag oldu, kılıcı alamadım.
Oha. Chest var.
Beni oyundan attı.
Fakat uzanamıyorum. Kavat. Ha, chest'e ulaştım da. Oo oğlum. üç players kaldı.
Hı?
üç players kaldı. Sen oyunda mısın? Oyunda mısın canım benim?
Öldüm.
Kim öldürdü lan seni?
Kendim öldüm.
Salak bu çocuk ya. Millet.
Şaka şaka. İnternet gitti, oyundan attı.
Yemin et.
Evet.
Tamam beni izle la.
Oğlum oyundan attı diyorum.
He tamam. Hangi cüretle seni oyuna atlar? Açın lan şu kapıyı. Oha. Uuu.
S G kaçtı?
S G on yedi. Üçlü kapışma başlıyor.
Sakın ölme. Adamlar elmas kılıç mı?
Fark etmiyor vallahi, hepsi var. Kavatlarda.
Oğlum şimdi öyle deme var ya, keserler seni.
Ananın ebesi. Ebenin dedesi sen kimsin? Öldüm.
Tamam arkadaşlar, bugün o kadar. Bay bay.
Bay bay.
<clears throat> Sen kalın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Geberdik.